İçinde ebedi kalıcılar olarak orada her istedikleri onlarındır. Bu, Rabbinin üzerine aldığı istenen bir vaattir.
Ya diyor, orada diyor kotra var mı diyor, yarış arabası var mı? Yarış arabası dediğin senin nedir ya? Metalden oluşmuş en ilkel, en iptidai teknolojinin kullanıldığı bir şey. Ya gözünde acayip. Gitarda mı var diyor ya diyor. Ya tahtayı oyuyorlar. Üç beş tane tel geliyorlar, tıngır tıngır ses çıkıyor. Niye gözünde bu kadar büyütüyorsun ya? Allah'ın yarattığı cennetteki güce bak, oradaki maddenin sen anlattıklarının ilkelliğine bak. Cennette gökte uçan arabadan bahsediyor, yakuttan. Gökte uçuyor yani. Denizin altında gidiyor, denizin üstünde gidiyor, havada gidiyor, karada gidiyor. E senin anlattığın araba bir yere bir tosluyor, otuz takla atıyor, cayır cayır yanıyor. E o arabanın öyle toslaması falan yok. Takla atması da yok. Benzini de yok. Sonsuza kadar benzine ihtiyaç yok. Sen zırt pırt gidip benzin alıyorsun. Zırt pırt teker değiştiriyorsun. Orada zırt pırt teker değiştirmene gerek yok. İkide bir benzin almana da gerek yok. Bir yere tosladığında da hiçbir şey olmaz. Bulut gibi geçer. Kasten toslarsan hiçbir şey olmaz. E sen tosladığında yamuluyorsun. Değil mi? Allah vermez.